Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş dakikada kısır nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk önce iki su bardağı bulgurumuzu alıyoruz. bir su bardağı ve bir buçuk yarım su bardağı daha su koyup bulgurumuzu karıştırıp şişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bulgurumuz şişti. Soğanımızı da kavurduk ve soğudu. Şimdi soğanımızı bulgurumuzun üzerine döküyoruz. Ve üzerine tuzumuzu, iki tatlı kaşığı pul biberimizi, ben isot kullandım, iki diş sarımsağımızı koyuyoruz ve hepsini birlikte yoğuruyoruz. Yumuşayana kadar yoğuruyoruz arkadaşlar, birkaç dakika. Evet, yoğuruyoruz arkadaşlar. Birkaç dakika yoğurduk, yeterli sanırım. Evet, içerisine iki tane salatalık, iki tane domates küp doğranmış şekilde, yarım demet maydanoz, yarım demet soğan, yarım demet dereotu, hepsini ilave ediyoruz. Yarım limon, Bir yemek kaşığı nar ekşisini yeterli koyup karıştırıyoruz hepsini beraber. Harika bir kısır oldu. Evet arkadaşlar, yeterince karıştırdık sanırım. Şimdi tabağa alalım salatamızı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.